Balkan Savaşları'nın verilen sonuçları ile ilgili oldukları alanlar eşleştirildiğinde hangisi doğru eşleştirilmiştir? Soru bu. Bakalım hemen. Balkanlarda yaşayan on binlerce Türk Anadolu topraklarına göç etti. Arkadaşlar bu durum toplumu ilgilendirdiği için biz buna sosyal alan diyeceğiz bir numaraya. Devam ediyorum. Osmanlı Devleti'nin Balkanlardaki hakimiyet alanı daraldı. Osmanlı eğer toprak kaybettiyse bu durum devletin yönetimiyle ilgilidir. Yani siyasi olacak. İkinciye biz siyasi arayacağız. Üçüncü de verimli Balkan topraklarının kaybı Osmanlı Devleti'nin tarım gelirlerinin azalmasına neden oldu. Gelir azalıyorsa bu durum ekonomiktir. Yani sıralama bu şekilde olacak. Sosyal, siyasi ve ekonomik olarak şıklara baktığımızda biz bunu A şıkkında görebiliyoruz. Birincisi sosyal, ikincisi siyasal, üçüncüsü ekonomik. Yani sorumuzun doğru cevabı A şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi Mustafa Kemal'in 1. Dünya Savaşı öncesi görev yaptığı yerlerden biri değildir? Burada aşağı yukarı tarih bilmek bizi kurtaracaktır. 1. Dünya Savaşı 1914 yılında başlayıp 1918 yılına kadar devam eden bir savaştır arkadaşlar. Trablusgarp Savaşı 1911 yılında, yani savaş öncesinde, 1. Dünya Savaşı'ndan öncesinde olduğu için bu doğrudur. Balkan Savaşları 1912 yılında oluyor, yani 1. Dünya Savaşı'ndan önce olmuştur. Sofya Ateşe Militerliği yine 1910-1911'li yıllara denk geldiği için savaş öncesinde olmuştur. Ancak Kara Savaşları, Çanakkale Savaşları 1. Dünya Savaşı'nın bir cephesi olduğu için bu yüzden öncesinde görev yaptığı yer olarak burayı söyleyemeyiz. Sorunun doğru cevabı D şıkkıdır. Buna göre çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? Mustafa Kemal ilk görev yeri olan Şam'a atandığı dönemde Osmanlı Devleti siyasi, sosyal, ekonomik ve askeri alanda büyük sorunlar yaşıyordu. Mustafa Kemal Şam'a yola çıkmadan önce Üsküdar'da yakın arkadaşlarıyla yaptığı toplantıda onlara dava yıkılmak üzere bulunan bir imparatorluktan bir an önce yeni bir devlet çıkarmaktır diye hitap etmiştir. Peki bakalım hangilerine ulaşılabilir? Osmanlı Devleti'nin farklı alanlarda problemlerinin olduğu kesinlikle doğrudur. Bakıyorum siyasi, sosyal, ekonomik, askeri, yani farklı alanlarda problemlerin olduğunu görebiliyorum. Bir numara bizim için doğrudur. Şam'ın Mustafa Kemal'in yapmayı düşündüğü çalışmalara uygun olmadığı, zaten buna baktığımızda Şam'dan öncesinde söylüyor diyor. Yani Şam'ın bu duruma uygun olup olmadığına dair herhangi bir şey buradan çıkaramayacağım için ikinci öncül yanlıştır. İki olanları sildiğimde zaten cevaba kalıyorum. 3'e bakıyorum. Mustafa Kemal'in Osmanlı sorunlarına çözüm yolları aradığı, bakın son bölümde dava yıkılmak üzere olan bir imparatorluktan bir an önce yeni bir devlet çıkarmak. Yani ortada bir sorun var. Bu sorunu nasıl çözebiliriz düşünülüyor. Demek ki biz çözüm aradığını da görebiliyoruz. Sorumuzun doğru cevabı bu yüzden 1 ve 3'ün olduğu B şıkkıdır.
Verilen haritalardan hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Balkan Savaşları öncesinde Osmanlı sınırlarını sol taraftaki haritada görüyoruz. Balkan Savaşı sonrasında Osmanlı sınırlarını görüyoruz. Şimdi bakalım, Osmanlı Balkan Savaşı öncesinde Balkan topraklarına hakim olduğunu görebiliyoruz. Ama sağ taraftaki haritaya bakarsanız bayağı toprak kaybı yaşanmış. Karadağ topraklarını genişletmiş, Sırbistan topraklarını genişletmiş, Bulgaristan topraklarını genişletmiş, Yunanistan topraklarını genişletmiş ve bakın dikkat ederseniz Arnavutluk diye yeni bir devlet kurulmuş. Peki bakalım hangisine ulaşılamaz? Balkanlarda yeni bir devlet kurulmuştur. Bu bilgi doğrudur. İşte o devlet Arnavutluk'tur arkadaşlar. A şıkkı bizim için doğrudur. Osmanlı Devleti'nin Balkan hakimiyeti zarar görmüştür. Kesinlikle. Bakın işaretlediğim toprakları biz kaybediyorsak Balkanlarda hakimiyetimiz zarar görmüştür. Bu bilgi ulaşılabilir. Balkanlarda yaşayan Türk nüfus Anadolu'ya göç etmeye başlamıştır. Bunu haritada çıkarabileceğimiz herhangi bir yer yok. Harita sorularında sadece bize verileni yorumlayabiliriz. Ekstra bir şey katamayız. Evet, yorum olarak bu bilgi doğrudur ama ekstra bir şey katamıyoruz. Balkan devletlerinin sınırlarında genişleme yaşanmıştır. Şimdi baktığımızda Sırbistan'ın, Bulgaristan'ın, Yunanistan'ın, Karadağ'ın toprak genişlettiğini, büyüttüğünü görüyoruz. O yüzden D'ye de ulaşılır. Ulaşılamaz olan C şıkkıdır. Buna göre yargılardan hangilerine ulaşılabilir? Mustafa Kemal siyasi sorunlara kafa yoran bir asker olmasına rağmen ordunun siyasetin içinde yer almasını doğru bulmuyordu. Bu noktadaki fikirlerinin dinlenmesi üzerine İttihat ve Terakki Cemiyeti ile yollarını ayırdı. Osmanlı Devleti'nin Balkan Savaşları'nda aldığı ağır yenilginin nedenlerinden biri de ordunun siyasetle uğraşması oldu. Peki bakalım buna göre hangilerine ulaşılabilir demiş. Mustafa Kemal'in ileri görüşü de ortaya çıkmıştır. Mustafa Kemal ordunun siyaset içerisinde yer almaması gerektiğini söylemiş. Hatta bu fikrinden dolayı İttihat ve Terakki'den ayrılmış. Bir süre sonra da alt bölümde Balkan Savaşları'nı kaybetmemizin sebebi olarak bu gösterilmiş. Demek ki burada bir tahmin yapıp tutmuş, ileri görüşlülüğünü rahatlıkla diyebiliriz. Askerin politika ile ilgilenmesi orduya zarar vermiştir. Son bölümde Balkan Savaşları'nı kaybettiğimiz bölümünde zaten bu sebepten dolayı kaybettiğimizi görebiliyorsunuz. Dolayısıyla ikinci öncül de bizim için doğrudur. Mustafa Kemal İttihat ve Terakki Cemiyeti ile fikir ayrılığı yaşamıştır. Bakın İttihat ve Terakki ordu mensuplarının siyasette yer almasını doğru buluyor. Ama Mustafa Kemal doğru bulmadığı için ayrılmış. Demek ki fikir ayrılıklarını da görebiliyoruz. Dolayısıyla bu soruda sorumuzun doğru cevabı D şıkkı olacaktır. Verilenlerden hangileri Mustafa Kemal'in demokrasiye ve demokratik değerlere önem verdiğini ortaya koyar? Bakalım hemen. Demokrasi halkın yönetime katılması demektir. Bu doğrultuda milletin egemenliğini getirmek doğrultusunda bir şeyler görürsek alacağız. Mustafa Kemal ilk görev yeri Şam'da Meşrutiyet yanlısı Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurdu. Meşrutiyet ne demekti? Meşrutiyet bir yönetim şekli. Padişah ile meclis devleti birlikte yönetiyor. Kısaca burada meclis varsa halkın yönetimi vardır. Dolayısıyla Mustafa Kemal'in demokratik değerlere önem verdiğini buradan görebilirim. Bir kesinlikle doğru olduğu için C şıkkında bir olmadığı için eliyorum.
Fransa'da düzenlenen Picardy manevralarına Osmanlı Devleti'ni temsilen gönderildi. Şimdi tatbikata gitmesi demokrasiyle alakası olmayan bir durum, askeri bir durum. O yüzden ben 2 olanı almıyorum. Hatta 2 olanı elediğimde de cevaba ulaşıyorum. 3'e bakıyorum. Meşrutiyet yönetimine karşı çıkarılan 31 Mart isyanını bastıran Hareket Ordusu'nun kurmay başkanlığını yaptı. Şimdi meşrutiyeti istemeyenler İstanbul'da isyan çıkarıyorlar. Meşrutiyet yeni bir yönetim şekli, demokratik bir yönetim. Mustafa Kemal bu isyanı bastırmaya geliyorsa demek ki meşrutiyeti korumaya geliyordur. Bu da beni Mustafa Kemal'in demokrasiye olan inancına ve önem verdiğini gösterir. Yani sorumuzun doğru cevabı 1-3'ün olduğu B şıkkıdır. Verilen bu bilgiye göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? İtalya sanayileşmiş bir devlet olmasına rağmen siyasi birliğini geç tamamladığı için sömürgecilik yarışına da geç katıldı. İtalya kendisine çok yakın olan ve eski gücünü kaybetmiş Osmanlı Devleti'nin elinde bulunan Trablusgarp'a göz dikti. Osmanlı Devleti'nin bölgeyi medeniyette geri bıraktığı iddiasıyla bölgeye asker çıkardı. Osmanlı Devleti ne kara ne deniz yoluyla bölgeye ordu yollayamamıştı. Bunun üzerine aralarında Mustafa Kemal'in de bulunduğu az sayıda subay gizlice bölgeye gidip yerel halkı örgütleyerek İtalya'ya karşı direniş hareketi başlattı. Peki bakalım hangisi söylenemez diyor. İtalya yayılmacı bir siyaset izlemiştir. Kesinlikle bakın Trablusgarp'a göz dikmesi, sonrasında bölgeye asker çıkartması beni A şıkkına ulaştırır. Trablusgarp'ın işgali sözde gerekçelere dayandırılmıştır. Şimdi bakın burada hangi gerekçeyle işgal ediyor hemen söyleyelim. Burada ne diyordu? Osmanlı Devleti oraya yeteri kadar medeniyet götüremedi. Medeniyette geri bıraktığı iddiayla oraya saldırmış. Yani B şıkkına da ben buradan ulaşabiliyorum. İşgalde başarılı olamayan İtalya Osmanlı'yı savaş dışında bırakmaya, savaşı bırakmaya zorlamıştır. Şimdi başarılı olduğuna dair İtalya'nın herhangi bir şey yok. İşgalde başarılı olamadığına dair de bir şey yok. Dolayısıyla Osmanlı savaş dışında bırakmaya zorlamıştır bilgisi burada yanlıştır. Vatan sevgisiyle hareket eden Mustafa Kemal'in teşkilatçı yönü ortaya çıkmıştır. Bakın Mustafa Kemal'in gizlice oraya gitmesi, sonra halkı örgütlemesi beni D şıkkına zaten götürür. Burayı da alabilirim. Sorumun doğru cevabı söylenemezi sorduğu için C şıkkıdır. Buna göre Mustafa Kemal ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Mustafa Kemal Sofya'daki askeri ateşelik görevi sırasında Bulgar Meclisi'nin çalışmalarını yakından takip etmiştir. Yabancı diplomatlar ile görüşerek özellikle batılı devletlerin Osmanlı Devleti ile ilgili amaçlarını daha yakından görmüştür. Bölgede yaşayan Türkler ile yakın temasa geçmiş ve onların sorunlarını çözmeye çalışmıştır. Türkçe yayımlanan gazete ve dergilere destek vermiştir. Hemen bakalım hangileri doğrudur dedi. Diplomasi alanında birikimi artmıştır. Ateşelik elçilik görevidir. Bu da Mustafa Kemal'in aslında diplomatik bir görevidir. Yine yabancı diplomatlarla görüşmesi aslında Mustafa Kemal'in diplomasi alanında yeteneklerini arttırabileceği bir olaydır. Bir numara bizim için doğrudur.
Milli duyguları güçlüdür. Oradaki Türklerle iletişime geçmesi, kendi ırkından insanları savunmaya çalışması milli duyguların güçlü olduğunu gösterir. 2 numarada doğrudur. Demokratik bir yönetimin işleyişini gözlemlemiştir. Bakın burada meclis çalışmalarını takip etmiştir diyor. Dolayısıyla 3 numaralı bilgiyi de buraya bakarak alabiliriz. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. Buna göre Balkan Savaşları'nın kaybedilmesinde etkili olan aşağıdaki unsurlar kendi arasında gruplandırıldığında hangisi farklı bir bölümde yer alır? Balkan Savaşları'nın kaybedilmesinde hem iç hem de dış unsurlar etkili olmuştur. Burada bize sorduğu soru aslında şu. 1, 2, 3 tanesi burada baktığımızda iç olabilir ya da bir tanesi dışarıda dış sebep olabilir. Ya da 3 tanesi dış sebep olabilir, bir tanesi iç sebep olabilir. Hangisi farklıdır diyor. Hemen bakalım. Ordunun siyasetle uğraşması bu sadece bizi ilgilendireceği için bir iç sebeptir. Rusya'nın Balkan devletlerini desteklemesi bu dış sebeptir. Ulaşım ve teknik imkanların yeterli olmaması bu sadece bizi ilgilendirdiği için iç sebeptir. Balkanlardaki askerlerin bir kısmının Anadolu'ya çekilmesi bu bizi ilgilendiren bir durumdur, İç sebeptir. Dikkat ederseniz A, C ve D şıkları iç sebep ama B şıkkı savaşı kaybetmemizin dış sebebidir. Dolayısıyla cevap B şıkkıdır.